T F F'den yapılan açıklamada, Ziraat Türkiye Kupası ilk hafta maçında Fenerbahçe'ye konuk olan Beşiktaş'ta taraftarların neden olduğu saha olayları sebebiyle siyah-beyazlı kulübe iki yüz yirmi bin lira para cezası verildiği kaydedildi. Ev sahibi Fenerbahçe'nin ise taraftarlarının çirkin ve kötü tezahüratı nedeniyle ve bu eylemin aynı sezon içerisinde kupa kategorisinde ev sahibi kulüp olduğu müsabakada ilk kez gerçekleştirilmesinden dolayı ihtar cezası aldığı kaydedildi. Açıklamada, Hesap nokta com Antalyaspor antrenörü Alaaddin Gülerce'nin bir resmi müsabakadan men ve seksen bin lira para cezası aldığı aktarıldı. Trendyol birinci Lig ekiplerinden Emre Gökdemir İnşaat Ankara Keçiörengücü'nün oyuncusu Ali Akman'ın da üç resmi müsabakadan men edildiği belirtildi.